Öğrencilere ücretsiz danışmanlık hizmeti. Edremit Belediyesi'nden ücretsiz danışmanlık. Edremit Belediyesi üniversite tercihinde bulunacak öğrenciler için tercih danışmanlığı hizmeti veriyor. Öğrenciler ve aileleri doğru tercih konusunda uzmanlar tarafından detaylı olarak bilgilendiriliyor. Edremit Belediyesi üniversite adaylarını tercih dönemlerinde de yalnız bırakmıyor. Edremit Belediyesi ve İstanbul Aydın Üniversitesi işbirliğinde sunulan ücretsiz tercih danışmanlık hizmeti ile öğrencilerin ilgi alanlarını ve yeteneklerini keşfetme, kendileri için doğru mesleği ve üniversiteyi belirleme konularında yaşanan kafa karışıklığını gideriliyor. Danışmanlık hizmeti aileleri de öğrencileri de memnun ediyor. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, "Her zaman olduğu gibi Yükseköğretim Kurumları sınavı tercihlerini yaparken gençlerimizin yanındayız. Üniversite adayı gençlerimiz için bu yılda tercih danışmanlığı hizmeti ücretsiz olarak sunuyoruz. Gençler, aklınıza takılan tüm soruları İstanbul Aydın Üniversitesi uzman kadrosu sizin için yanıtlayacak, gelecekle ilgili hayallerinizi birlikte şekillendireceğiz, dedi. İstanbul Aydın Üniversitesi Psikolojik Danışmanı Merve Yener Açar, tercihlerin öğrencilerin ileride yapacakları meslekleri belirlemeleri anlamında çok önemli olduğunu kaydetti. İstanbul Aydın Üniversitesi olarak Edremit Belediyesi ile yaptığımız işbirliği kapsamında ücretsiz Yükseköğretim Kurumları sınavı tercih danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Bu tercihler öğrenci arkadaşlarımızın seçecekleri meslekleri yapmalarında çok önemli bir rol oynuyor. O yüzden doğru bir tercih yapmaları için yardımcı olmaya çalışıyoruz, dedi. Öğrenciler sekiz Ağustos tarihine kadar Şükrü Tunar Kültür Merkezi'nde tercih danışmanlığından ücretsiz olarak yararlanabilecek.